Abi şimdi Destan'da slotları merak etmişsiniz.
Haluk sağ ol abi. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Görüşmek üzere.
Şimdi Destan bir, Destan iki, Destan üç. Lüfer, Eslant. Girilmedik yer bırakmayacağım. Bütün slotların içinden geçeceğiz şimdi. Şimdi bir numara. Hazır mısınız? bir numara Ensa A P. Onun önünde giderken yolda Greyuzi. Hemen bir çek diyelim. Cosper var mı? Ne alemde? Evet. Greyuzi şaşırtmadı. Yine dolu. Yeni açılmış bir sıkıntı yok gibi. Farmını atıyor. Bura Geniye'yi nasıl karşılıyor hiçbir fikrim yok ama. A P bildiğimiz gibi biraz aksaklıklar var galiba. Tam dönemiyorlar ama dolu. Geniyeler açık. Susturucu biz gelince bir hazır ola geçti. Evet, bu da geniyesini açmış. Savage'da, farmında. Burası da yine upgrade scroll atıyor galiba. Hiç boş kalmıyor bu arada burası da. Hemen şuradan sol A P'ye geçtik. Evet, burası da gördüğünüz gibi dolu. Diğer slottan daha iyi burası bu arada galiba. Bakayım, şurada bir slot çıkıyor. Şurayı kesiyorlar. İçimizde çıkıyor bir de galiba. üç slot. Yok, diğer taraf daha iyi galiba. Evet. O iki çar koymuş bir de. K S mi var acaba yoksa Half Troll Warrior. Evet, yanlış söylemişim. Half Troll Warrior. Yani partideler mi? Aynen partideler. Şurada çar da kasıyorlar. Yandan. Temiz iş. Uruk Tron dolu. Uruk Tron burada da dolu. Mage dönüyor. Onun ilerisi dolu muydu acaba? Burada iki slot var galiba. Karos'ta iki slot olması lazım. Gelen nerf'ten sonra burası boş. Yana bakalım bir de. Diğer taraf çünkü daha yakın. Moblar arası. Burayı belki tercih etmiyor olabilirler. Yok. Burası tamamen bitti o zaman. O gelen nerf'ten sonra buranın olayı bitmiş galiba. Aynen, bomboş burası. Ton attık. Goblin'de geçen Cosper yakalamıştık. İki tane belirli mob seçmiş. Onları kesiyordu sadece. Onlar büyük ihtimal bir tık daha iyi çöp atıyor. Diğerleri biraz zaman kaybı herhalde. Evet abi.
Yani. Ban yemiş. Yeni çar açmış. İki tane açmış bir de. Görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi daha taş dinlemiyorlar. Kaç level mesela? kırk beş level. Yani level derdi de yok tabi. Görev silahını alıyor eline. Bu otuz sekiz level. Yani otuz beş yapmış getirmiş. Büyük ihtimal burada otuz sekiz olmuştur. Görüyor musun bak. Peki hangilerini kesiyor? Bir bakalım. Bugbear'ı kesiyor. Puka'yı kesiyor. Goblin Bouncer'ı kesiyor. Bu hepsini kesiyor herhalde. Diğerine bir bakalım. Bugbear. Tamam. O Bouncer'dı galiba. Dağ taş fark etmiyor. Bunlar seri seri ban yiyor, bir daha geliyor. Umurunda değil ki adamın. otuz beş level çar kasmak zor değil abi. O T P yok serverda, bir şey yok. Sülalesi rahat adamın. Aleykümselam. Şuradan Grel'e dolanalım. Şu arkadaşın geniyesi var galiba. Enkura teşekkürler takipçin, hoş geldin. Gargar aynen. Bu geçen geldiğimizde de bu vardı galiba burada. Tekli slot geniye kurtarıyor. Yoksa koymaz. Burası gördüğünüz gibi ideal. Level kasıyorlar. Aradan tırtık üstlerine de bir şey gidiyorsa. Sakal. Grel de dolu. Bu yine aynı adam mı bizim? Aynen. Geçen geldiğimizde de bu vardı. Fix. Sabit. Miraci. Aposto kurtarıyor demek ki yeniye. Yani T S de basıyor. Büyük ihtimal şey var. Totem vardır. Nasıl olsa totemi alıyorsun, geri aynı fiyata satıyorsun. Bir şeyin yok. T S basmıyordur bu çarlar. Gördüğünüz gibi apostlar bile dolu. Deru zaten fix. Dolu. Karşı deru da dolu. Biz şuradan direkt Lamia'ya kırdık. Abi bak görüyorsun işte, dolaştırıyorum seni. Tura çıktık. Estant'a da geçeceğim birazdan. Bak buraları bırakmasa bu adamlar geni açmaz buralara. Görüyor musun? Lamia bile dolu. Burada çift slot var büyük ihtimal. Aynen. Yani hangisinden ne attığını tam olarak hatırlamadığım için. Ya hiç dönmedim buralara. Bundan da büyük ihtimal upgrade scroll atıyor. Yani chatte bilen varsa yardımcı olursa sevinirim. Evet evet. Repli çarlar vardı. Rep yedi biri, diğeri Rep üçtü galiba. Raven R P de dolu. M D'nin piyasası var çünkü. M D yüksek. Raptor şansı var diye biliyorum. Evet, o da olabilir. Raptor şansı da olabilir. Raven R P birinci slot dolu. Graal nasıl baktım? Abi Graal'i geçtik. Şimdi Destan iki, Destan üçe de gireceğiz. Tamam mı? Burası beşli slot değil mi Norm? Aynen beşli slot. Burası da dolu. Bak bir düzenekler düzenekler var burada. Bak düzenekleri görüyor musun?
Ha, bu görev yaptırıyor olabilir bu arada. Bu arada farm atıyorsa ilk defa ortaya koyanı görüyorum. Uruk Blade dokuz yüz altmış pot artı çöp atıyor burası da. yüz K'lık çöpler atıyor galiba. Burada çift slot mu var? Beşli tek slot galiba. Abi burası bile dolu bak. Stone Golem'den çitin atıyor. İ B atıyor. İ atıyor. Bes, buz. Ee, düşünüyorum başka. Ekstra atıyorsa çöp atıyordu. O kadar. iki K'da coin geliyor sanırım. Burada Stone Golem slotu var. Burası da dolu. Destan iki, Destan üç nasıl? Asıl orayı merak ediyorum. Şu an Destan birdeyiz. Burası dolu. Fix. S G G G yine. Flame Rock'ı da kesiyorlar mıdır arada? Çıkarsa kesiyorlardır belki. Burası da dolu. Yine S G. S G G G. Zaten bizim chat'tendi galiba. Bu slot chat'e uğramıştı bizim. Arkada da çarlarını kasıyorlar. Yeni yerler açık. Nizami şekilde. Afiyet olsun, görüşürüz. Yine burada da çarlarını kasıyorlar. Farm üstüne. Hatta Lüfer'den Maradona geçeyim direkt. Bu niye? Elma kasıyor herhalde. kırk defans. Ha evet evet doğru doğru. kırk defans olabilir. Ama ne yapacak ki? yetmiş beş level çara. Oo reis. Ya. Elle yapıyor olabilir beyler. Elle yapıyor olabilir. P C başında Z bir Z bir olabilir. Hemen kötü düşünmeyin. Hemen kötü düşünmeyin abi. Z bir Z bir yapıyor olabilir. Bilgisayar başında. Orada slot yok. Şu ileride slotu. Oo. Oo. Asıl mevzu burada galiba. Ne diyorsun? İyi oyuncular bence. Uçmaları da ekran bug'ı olabilir. Kötü düşünmeyelim. Keylan boş. Keylan neden boş şimdi abi? Burası boş olmaması lazım. Evet. Biz geldik diye ton mu attı acaba? Yeni mob çıktı çünkü. Yakaladım. Evet bak şurada da yeni mob çıktı. Direwolf. Tamam, Direwolf'e gidelim. Ha geliyor. Geldi geldi dur. Şşş. Pes etme. Evet. Dönmeye başladı bu arada. Legal gibi. Evet. Geldi yeniyesini açtı. Destanda aman ne abi aman olmasın ya. Kamp olmasın. Boş ver.
Ya buralarda sıkıntı yoktur zaten. Buralarda fix, farm. K S var mı? Ha, K S var mesela burada bak. Sıkıntı olmuş herhalde. K S dönüyor. Şöyle burada iki çar var. Burada bir çar. Burada da iki çar. beş. üç tane de oturuyor herhalde. Ortada bir priest. Düzenek güzel. Nightmare'ler. Evet. Nightmare de dolu. İki çar geniye. Altı çarda oturuyor. Seri seksen üç çar alttan geliyor, görüyor musun? Artık ne, ne kadar zamanda kasılıyordur bilmiyorum ama. Yani bir partiye girmende fayda var. Partiyle girmene gerek yok. Ama içeri girdiğinde partiye girmene girmende fayda var. Storming. Apostle of Storm. Burası da dolu. Bak dörtlü slota bile açmış bu arada, bak görüyor musun? Burada dört tane yaratık var. Dörtlü slot kurtarıyor demek ki. Burada yandaki Raven da dolu. E, Raven'dan bildiğim kadarıyla iyi dağıtıyor değil mi? Öyle biliyorum ben. Burada tek çar. Evet. Parti gene. İki çar, üç çar geniye. Şu Priest herhalde ortada. Aynen. Temiz. Çift slot dolu. Tekli slot da dolu. Yanına çarını oturtmuş yine. D S'lerde X devam. Bu taraftaki D S de dolu. Kaç mageler? iki iki mage bir Priest'ler. Aynen. Altta sanki tek dönüyor ama. Ben mi yanlış görüyorum? Neyse abi. Gördüğünüz gibi slot dolu. Priest'te de açmış geneyi. Dolu. Buradan hemen Satros'a kaydık. Geçerken Boro'da X kasıyorlar mı? Oraya da baktık. Boro'da kasmıyorlar. İlginç. Normalde kasıyorlardı. Çarlar oturtulmuş gene. İki geniye. Town attık. Titanlar dolu. Bir tık yavaş dönüyorlar ama. Bir tık değil, bayağı yavaş dönüyorlar. Üçüncü çıkacak neredeyse. Eika ölmüş. Aynen üçüncü çıktı bak. Ama kestiler. Bir tık burası daha hızlı. Ama mageler falan kurmuş buraya.
Titanlar dolu. Bayağı bir sessiz. Destan iki. Tehlikeli. Destan iki de korkuttu beni. Dolaşacağız bakalım. Ya bununla karşılaşmasaydık iyiydi ya. Bu dünkü adam mı? Peki aynı adam mı acaba? Aynı galiba, level, level'ı da aynı. Aynı adam galiba. Yine Cosper. Greyözü slotunda. Şöyle bir daha göstereyim. Aynen, Wolf Dog Savage. İkisini beraber kesiyorlar. Ama bilin bakalım ne eksik. Bak. Ton atıldı direkt. Bilin bakalım ne eksik. Şu arkadaşta sıkıntı var galiba, evet. Sıkıntı var galiba. Bir mob çıksın bakayım. Oy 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 oy. Evet. Anladım abi. Destan birde Stone Golem doluydu. Burada boş şu an. Ha, anladım abi. Burada da sıkıntı var bu arada beyler galiba. Evet, sıkıntı var. Oo, boss'u falan da indiriyor arada ha. Şş. Bir bekleyelim, boss'u keserse bugün. Bugün keserse. Evet abi. Öldü bu arada. Ölecek. Geçmiş olsun. Seri okeyledi bu arada. Okeylemeyi de gördünüz. Öyle bir okey tarzı da yok. Seri okeyi de bastı. Burning Stone'lar dönülüyor mu lan? Destan birde dönmüyorlardı mesela bak. Burning Stone da dolu. Arkası E G G G de dolu. Sıkıntı yok. Buranın düzeneği birden bir tık daha farklı yalnız. Böyle yan yana dizmiş. Diğeri iki iki ayırmıştı. Şu çarlara da X kastırıyor. Mesela T S basılmış ama sıkıntı var burada da yine. Destan birdeki tablonun aynısı. Gördüğünüz gibi. Destan birde de tablo aynıydı. Silahın dört falan range'i var herhalde ya. Zaten taş maş. Devam et abi. Ne? Taşa mı takılacağız bir de? Bir de taşa mı takılacağız yani? Devam et. Normal gibi. Şurada bir sıkıntı var yine. Gördüğünüz gibi.
Burada tekli slot'a açılmış gene. Yeniye. Kurtarıyor büyük ihtimal. Şurada bir K S durumu var galiba. Yok mu? Var. Evet. Orta slotta K S var. Tek adam mı lan acaba? Bir yaklaşalım bakalım. Infoya bakalım. Tek adam olabilir bu arada, evet. Hem coin kasıyordur. Besbus atıyor zaten. Çöp atıyor. Aynı zamanda da çarları kasıyor. Düşünün, bence iyi bırakır. Goblin'e gidiyoruz. Goblin'de var mıdır peki yine? Aynı tiplerden. Destan bir, Destan ikide burada olan var mıydı? Yok. Buradakiler ya ban yedi ya da Destan üç çok dikkat çekiyor diye belki Destan üçe koymuyorlar. Aa, dur bakayım. Var var. Burada da var. Maşallah. Şaşırtmadı lan. Ulan dedim var ya biz Destan üçte acaba yok mu dedim de. Adam bizi yanıltmadı yani. Görüyor musun? Range dört falan bu arada.